Selam. Geçen gün anneme gittiğimde oranın pazarında otuz tane mısırı yüz liraya aldım. En son Migros'a baktığımda tanesinin on iki lira olduğunu hesaba katarsak bayağı uygun bir alışveriş oldu. Büyük bir kısmını buzluğa koydum. Her istediğimizde rahatlıkla çıkarıp yiyebileceğiz böylelikle. Bu AIRFRYER'da çıtır mısır tarifini de çok yakın bir arkadaşımdan görmüştüm. Aynısını denemek istedim. Önce mısırları kabuklarından ayırdım çünkü daha uzun süre korunabilmeleri için kabuklarını soydurmamıştım. Bu arada mısırların püsküllerini kurutup ödem atıcı çay olarak tüketebilirsiniz kiraz sapıyla birlikte, aklınızda bulunsun. Mısırları soyduktan sonra ikiye böldüm. Aslında dörde veya sekize de bölmek çok daha iyi oluyor. Ancak bıçağım yeterince keskin olmadığı için onu ben yapamadım. Bir kasede zeytinyağını ve istediğim baharatları karıştırdım. Bu baharat tercihleri tamamen size bağlı. Sarımsak tozunu biraz fazla koymuşum. Daha sonrasında fark ettim bunu. Mısırların her tarafını güzelce sosladıktan sonra airfryer'a koydum. Bütün tereyağlarımı dondurmuşum. O yüzden elimde tereyağı yoktu ama tereyağıyla çok daha güzel olacağına eminim. AirFryer'da iki yüz derecede yirmi dakika kadar pişirdim. Airfryer'ınız yoksa hiç problem değil. Fanlı fırında da aynısı olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşım sosun içine tulum peyniri de eklemişti ve öyle de çok güzel olduğunu söylemişti. Öyle de deneyebilirsiniz. Akşam atıştırmalığı için oldukça lezzetli ve görece daha sağlıklı bir seçim oldu.